Kut kentinde bir alışveriş merkezinde meydana gelen trajik yangında hayatını kaybedenler için Kerkük Büyük Camii'nde gıyabi cenaze namazı kılındı. Yangın felaketi onlarca kişinin yaşamını yitirmesi ve çok sayıda kişinin yaralanmasıyla ülke genelinde derin bir üzüntüye neden oldu. Kılınan namazda dualar edilip mağdur ailelerin acılarının paylaşılması için manevi destek sağlandı. Cami imamı mağdur ailelerin acılarının hafifletilmesi için adalet çağrısında bulundu.
Irakiler bütünü, alem bütünü gördü bu hadiseni ve olduğu taksire de idanet ettik aynı zamanda hutbe esnasında. Olmaz idi böyle olsun, hükümet göre muhkem olsun. Olmaz böyle Irakiler kanı böyle yani xor baxılsın Iraki tek millet, yani hakikaten bu bir ne kolay bir şeydi Irak'a göre de. Ondan da sonraya dua yaptık bütün ölenlere Allah. Bunlar da muhakkakan şehitler. Bunda bir münakaşa yoktu bila şek. Şehittiler. Biz elimizden gelen budur. Yani biz dua yaptık.